Merhaba arkadaşlar. Met arkadaşlar Metehan oyunu seçiyor. Metehan ne oynayalım?
Jason oynuyorum.
Tamam arkadaşlar. Hadi Metehan Jason'ı seç. Ve arkadaşlar bu sefer <laughs> bunu kafasına vurdu.
Sensin.
Neyse arkadaşlar şimdi oyuncuları tanıtıyorum. Gel lan buraya. Evet arkadaşlar burada Musa Beymen Jason olmuş.
Gelsin. Lan ben nereye bakıyorum ya?
Sana bakıyorsun. <laughs> Şimdi sırada Metehan var arkadaşlar kanalın sahibi.
Musti.
Şimdi gülmekten aynen mal musti var.
Mal Musti var.
Bak ne biçim gülüyor.
Salak gibi geliyor.
Şimdi yanımızda en küçüğümüz, en sarışınımız Yusuf Kerem var.
Yusuf. Lan ne biçim bakıyorsun lan ya?
Ee, burun deliklerini gösteriyor. Neyse hadi başlayalım o zaman.
Kaçın silah da var.
Ay, Silah yok.
Tamam yok.
Hadi kaçıyoruz. Musab gözünü kapat ona kadar say.
Bir, iki,